Herkese merhaba. Bugün e, Oğuzhan'ın ilk avıydı. İlk balık avı, ilk tatlı su avı, ilk at çek avı falan değil. E, şöyle bir meraya geldik. Mardin tarafındayız. Bu bölgede ilk avım oldu benim de. Merada ne balık var etraftakilere sordum, söylemediler. Bir L R F bir spin takım getirdim. Ee, ben spinle böyle aylaklanırken yanılmıyorsam şabut tuttum. Emin değilim, eve gidince bakacağım. Küçük bir şabut, yaklaşık kırk santim falan vardı. Ondan sonra Oğuzhan'da L R F takım varken e, belki bir metrelik yine aynı balıktan yine şabut olduğunu düşünüyorum. Vurdu. Oğuzhan nasıl bir histi ilk geldiğinde birkaç tane takınca önce taktı sandı. Nasıldı?
Abi çok şeydi yani, inanılmaz bir güç kuvvet gerektiriyor.
Haşim miydi?
Hopladı zıpladı. İnsana çok fazla adrenalin veren bir şey.
<laughs> Öyle. Binlik makinaydı elindeki Oğuzhan'ın. Yorulduktan sonra bana verdi. Bir ihtimal ben çıkarım diye ama öncesinde de diyordum ki e, bak buna o az önceki balığın büyüğünden veya ondan gelirse muhtemelen kırılır. Balığı kenara kadar getirdik. Tam bizi görünce sağa doğru aldı götürdü. Kayalara doğru gitti. Ya kayaya sürttü ya da kopardı. E, epey bir görüntüsünü aldım. Bir tane yanılmıyorsam kasna tuttum. Benim L R F ile niyetim kasna tutmaktı. Onun için L R F atıyordum. E, kaç tane yem taktık. Onları da güncelleyip yeniden buraya geleceğim. Muhtemelen daha güzel bir av yaparım. Bu video için iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Varmış gibi abi ya.
Ona o bizir dedikleri balık varsa ona vurur. Ah, aldım. Aldım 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 aldım.
Şey yap.
Vallahi aldım ya. Kamerayı açtığım gibi aldım. <laughs> Ne, ne geliyor acaba?
Geliyor abi. Ne gelecek?
Kesin kasna var burada.
Çok merak ettim abi. Şunu bırakayım da dur.
Maşa. Aha, kasna.
Aa geldi.
Şey var.
Ne?
Maşayla mavi. Ay, çıktı, kurtuldu zaten.
Kurtuldu mu?
Güzel. Balık bir. Ben hiç ummuyordum. Ne alacağımı bilmiyorum. Ne aldığımı da bilmiyorum. Oha.
Abi ne aldı?
Bu ne ya? Bilmiyorum ki.
Abi dur yardım edeyim, çekiyorum.
Oha oha. Aha.
Gidiyor mu abi? Oo.
<laughs> Öylesine çekiyordum ha. Bu ne?
Dur abi.
Aldım aldım. Vallahi şabut mu? Bilmiyorum ki ben buranın balıklarını.
Abi bu ne?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Dur kurtaralım. <laughs> Galiba şabut. Oho.
Tutayım abi istiyorsan.
Al tut şunu. Boşa al.
Boşa mı alayım?
Ha, boşa al. Vay arkadaş be. Çok iyi, çok sevindim.
Abi bu nasıl balık ya? Kocaman.
<laughs> Varmış burada da.
Ağzı da çok iyi ya.
Kamera kayıtta değildi. Ben sonradan açtım. Öylesine çekiyordum. Hadi git. Yeter. Ölecek hayvan.
Abi videoyu da çekiyorum seni bırakırken.
Bırakıyorum. Haydi bakalım. Çok mutlu ettin beni. Teşekkürler. Bu şabutsa eğer yirmi kiloya çıkıyor bunlar. O dinozor tutucu bunun içinde işte.
Abi bu kez tuttum.
Aa, bu sefer aldın evet.
Ha, bu kez aldım.
Ama çok büyük bir şey aldın. <laughs> Çok güzel. Sar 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 sar. Çok heyecan yapma. Devam, aynı tempoya devam. Cazır cazır yapıyor. Kopartmasın. Sakin. Çek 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 çek. Hadi ilk balığın geliyor. Zorluyor mu?
Zorluyor abi.
<laughs>
Balık olduğunu bu kez anladım.
Balık var. Var var balık var. Kalama da açık galiba biraz ama. <laughs> Gidiyor mu?
Gidiyor abi.
Götürüyor. Sen sarmaya devam et.
Çekiliyor.
Sen sarmaya devam et. Sıkıntı yok. Şu ucunu sola doğru döndürebilir misin sararken?
Nasıl abi?
Sen çek, sar sar. Bir dur, bir dur, bir saniye dur. Çek. Götürüyor senin. Ha, su üstüne çıktı balığın. Aynı balıktan aldın galiba.
Abi gelmiyor.
Gelir gelir gelir. Böyle işte. Onunla alırsak ne olacak diyordum ya, bu olacak. Çok sarsma.
Abi.
Oha oha.
Oo.
Sarsma sarsma sarsma. Oltanın ucunu çok hareket ettirme.
Abi alsana benden.
Ben mi alayım?
Aynen abi.
Al o zaman. Sana sayarım bunu ama. Al al al.
Tamam abi.
al. <laughs> Çekmeye devam et.
Oo. Oğlum. Abi gelmiyor.
Nereye götürüyor baksana.
Abi götürüyor.
<laughs>
Abi. Oğlum var ya. Abi sarstı, aldı, hopladı, zıpladı.
Çok güzel, çok basıyor.
Abi yani bununla tutmak daha zormuş.
Diyorum ya gelirse ne yapacağız deyip duruyordum. Kırabilir bile şu an. Şu an sıkıladım ama yok. Oha.
Abi zıplıyor.
Oha, oha, oha. Oha. Çok büyük. Balığı göstersene, balığı göstersene.
Abi gel. Abi gösteriyorum.
Balığı göster. Lan ne aldın lan?
Abi bu ne? Abi o ne?
Dinozor tuttuk.
Abi. Abi gelmiyor. O balık ne öyle?
Dibe götürüyor, dibe götürüyor, dibe götürüyor. Kopardı.
Kopardı.
Oh.
Abi o neydi ya?
<laughs>
Abi.